Konak'ta 500 günün 3. buluşması gerçekleşti. Batur yapılan çalışmalar hakkında konuşma yaptı.
Millet İttifakı'nın üç ayağından bir tanesi olan Saadet Partili siyasi dostlarımıza böyle bir tanıtım yapmak, bilgilendirmek bizim için önemli. Çünkü biz Millet İttifakı'nın adayı olarak çıktık.
Konak Belediye Başkanı Abdül Batur, görevde bulunduğu 500 günde hayata geçirilen faaliyetleri Selahattin Akçiçek Avni Anıl sahnesinde gerçekleştirdiği sunumla anlattı. Batur'un geçtiğimiz günlerde Konak Belediye Meclisi'nde temsil edilen tüm parti gruplarına yaptığı sunuma bu kez Saadet Partisi üyeleri de katıldı. Batur yaptıkları çalışmaları aktardı.
Konak İzmir'in kalbi. Gerçekten de İzmir'in yaklaşık 40-50 senedir Gültepe bölgesi dediğimiz Çınartepe, Atamer, Millet, Murat, Trakya, Anadolu, Saygı, Mehmet Akif, Ulubatlı, 26 Ağustos, Yavuz Selim, Zeybek, Huzur, Boğaziçi ve Cengiz Topel mahallelerinin içinde olduğu yaklaşık 290 hektarlık alanın planlama çalışmalarını bu bir yıl içinde tamamladık.
Saadet Partisi İzmir İl Başkanı Mustafa Erduran da yapılan sunumu değerlendirdi.
Siyasi görüşü ne olursa olsun, yaşam tarzı ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, insanlar bir araya gelmeli, bir arada fikirlerini birbirlerine sunmalı. Bu sunumlarla topluma bir fayda üretebilmeli. Bugün burada yaşamış olduğumuz bu sunum da aslına bakarsak kutuplaşmanın bir yere bırakıldığı, insanların fikirleri paylaştığı, başkanımızın siyaseten her ne kadar ayrı partilerde olsak bile konağa gelin beraber derdinin demiş olduğu bir sunum oldu. Türkiye bunu bekliyor. Kucaklaşmak, bir araya gelmek, fikirleri paylaşmak Türkiye'nin geleceğini kurtarır.
Nasılsınız başkanım? İyi misiniz? Sağ olun. Nasılsınız başkanım? Sağ olun.